Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta 24 saat boyunca ormanda arkadaşlar, ormanla canlıda kalacağım. 24 saat boyunca. Minecraft'ta yani. Gerçekten değil. Zaten benim canım var gerçekte yani. Tövbe estağfurullah, tövbe, tövbe, tövbe. Evet, ayarlara giremedi. Ben bunu hayatta kalma yapmayı unutmuşum. Dünya yazılarken. Evet, hazır böyle kendimi de gelmiş oldum. Kendimi de. Canlı da değil bu. Papti Berno. Lan nasıl ya? Aga be, nasıl bir hata yaptın? Oğlum bak hadi. Sinirimi bozma. Tamam, canlıdayız şu an işte. Şunu şuraya alacağız arkadaşlar. Canımı görmek istiyorum. Aa, oğlum aklıma bir şey geldi. Şuraya alalım bu sefer. Ya da yok, o zaman da olmaz. Tamam, açlığımı göremem. Tamam, o zaman buraya alayım. Evet, o benim görüntümü aldım. Hadi bakalım. Ben yüzümü gösteriyorum bu arada. Ya da canımı görmezsem. Yüzümü gösteriyorum. Benim yüzüm böyle. Ne yapıyorum oğlum? Bu arada şimdi ne yapacağımı da bilmiyorum. Bir şeyler kırsana oğlum, neyi bekliyorsun diyebilirsiniz. 2 saattir bir şeyler bekliyorum. Kırsana evladım ya. Değiştirip duruyor, yeter be. Nene, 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 nene. Kır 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 kır. Ve şöyle birkaç tane daha ağaç kıracağım. Papti Berno. Şu meşe ağaçları çok güzel ya. Meşe ağaçlarını seviyorum ben. Minecraft'taki. Meşe kütüğü bak. Meşe kütüğü diyor. Meşe ağacı demek istiyor. Kaç tane kırmalıyım sizce? Yorumlarda bekliyorum. Video devam etsin mi, yorumlara yazın. Şaka yaptım, şaka. 10 tane oldu. Hadi bakalım kaç tane olduğunu yapabiliriz. 40 tane. Şaka yapıyorsun.
Harbiden 40 tane odunum mu oldu şu an benim? Yoksa bana mı öyle geliyor? Oo, 72 tane sopa yapabiliriz. Yok artık. Şimdi içine ne yapabiliriz arkadaşlar? Bir kılıç, onu ihmal etmiyoruz. Bir balta, bir kürek. Ada için adadan kaçarız belki. Ve bir tane de tahta yeterli. Bir tane kılıç yapıyorum. Yok, kılıca gerek yok. Bir tane kılıcımız var. Gerek olursa bir tane daha yaparım. Şöyle kıralım bunu. Evet. Ya oğlum kırsana. <laughs> Sinir oldum. Bir dakika, bu nereye? Buraya gitti. Nereye buraya gitti? La onu kır. Tamam al. Şimdi gidelim bakalım. Ama Papti aslında bak, bir tane daha kılıç yapsak iyi olur. Birini canavarlara öldürmek için kullanırım gece. Birini de hayvanları öldürmek için kullanırım. Nasıl fikir? Böyle şimdi 2 saat. Diğeri kırıldı. Canavarlar seni öldürürken bir de tatsızlık. Anladın mı? Canavarlar sana vuracak. Sen de o sırada kılıç yapacaksın. Bak sen. Ay ve yedik yağmur. Oğlum koyun değilmiş bu. Tavukmuş. Tavuk koyun sandım. Şununla hayvanları öldürüyorum. Bunları canavarları öldürüyorum. Bununla hayvan avlayacağım. Bu kılıçla. Ya oğlum ikisiyle de bir şey yaparım artık ya. Canavar falan gelmiyor. Hayvan da yok. Koyun da yok. Hiçbir şey yok. Bu arada gece olmasına az kaldı. Bu video az olabilir, onu söyleyeyim. PUBG Burno. Saat sabah kaç şu an? Saat sabah 11. Ben video çekiyorum. Yemin ederim ki koyun o. Evet, tavuk değil koyun. Doğru görüyorum. M sesini çıkarıyor. Saçım geliyor bu arada. Ben öyle üzgün şey Ne oldu lan bana böyle? Ne ara? Yünümüz oldu bir tane. Yaşasın Türk'ümüz, Çin'e bedel burkumuz. Şu tahtaları şuraya almak istiyorum ben. Şu an ona ihtiyacımız yok.
Ne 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 ne. Çok komik değil mi? Ne komik oğlum ya, bir tane yaptık. Bir tane daha koyun olsa. Renkli yatak gerek yok. Bir tane beyaz yatak yapsam zaten olay bitti. Oğlum ben normalde çok kolay bulurdum yani. Ne ara beceriksizleştim ya. Uzun zamandır bir de Minecraft videosu gelmiyor. Hayda. Gelseniz oğlum, neredesiniz? Hayvan mı? Koyundu değil mi? Yalan söyleme oğlum, koyun. Kurt mu lan o? Hadi kurt deme bana da. Şöyle uyuyalım. Ne güzel. Ya uyumayalım. Ama yatak her türlü lazım olabiliyor. Yatak. Mesela yatakla Enderman'i patlatabilir. Hı? Hı? Hı. Kurt değil o. Şuradaki köpek. Bu da köpek. Ya sizin ben kafanıza vurayım. Çiğ koyun eti. Oğlum yesene şunu. Besle. Aa, köpeği mi takip ettiriyorum ben kendime? Köpekler hiç sevmiyor galiba. Şimdi ben o bilgiyi de bilmiyorum. İkinci sınıfım. Oğlum nereye kırıyorsun lan? Lan oğlum vurma lan vur. Ya bak. Şimdi ayvayı yedik. Ha, buradan çıkabilirim şimdi. 2 saattir ne yapıyorsun ya? Oh, sonunda dünya. Papti Burno. 900 IQ insanlar. 900 mü? Abartma abi diyebiliriz. Ah be, uyuyayım. Şaka yaptım arkadaşlar. 24 saat geçireceğiz yani. Bu arada şansa bak, 24 saat dediğime bakmayın. Oğlum etrafımda, benim dünyamda sabah yani. Burno.
Et simit yiyordum, onu da bıraktım. 24 saati geçireceğiz şimdi. Ama geçiremiyoruz. Neden acaba? Çünkü sabah olmuyor. Siz örümceklere bir şey yapmazsanız. Vay vay vay. Oğlum nereye bakıyorsun? Zor. Abi. Çok zor. Şurada kendimi korumam lazım. Aga be, niye attın toprakları ya? Toprakları kırıyorum. Kendime bir yer hazırlayacağım. Oğlum Creeper olmaz ya. Creeper ne alaka? Bu arada onlar orada savaşıyor. Şimdi fener modu yok. Fener modu olsa canım dolmuyor. Benim de şunu bekleyeyim. Ya bak bir şey geliyor sanıyorum. Elimde kılıç var ya. Keşke bir meşalemiz olsa arkadaşlar ha. Çok iyi olurdu. Aksiyon dolu bir gün. Gün. Ama Minecraft yani. Bana göre aksiyon dolu bir gün. Size göre nasıl bir gün? Kötü bir gün. Simulate mı? Düşünsenize. Oynadığım her oyun gerçek oluyor. Ay çok kötü oldu. Dilediğim her şey gerçek oluyor. Burada saklanmaya çalışıyorum da saklanamıyorum şimdi. Kapkaranlık olacak. Okum var. Yemin ederim okum var arkadaşlar. Lan bak, senin yayın niye gelmedi? Senin bana yayın şu an niye gelmedi?
Adama koşuyorum. Gelin lan gelin, korkmuyorum. Çıkalım arkadaşlar. TNT. Bir de Creeper'lar niye patlıyor? Saldırsın yine. Öldüreceğiz nasıl olsa. Bak Creeper dedim mi Creeper geldi, kaç. Oğlum Creeper deyince Creeper mı gelir? Creeper dedim, Creeper geldi ya. Etrafta görünmüyor. Sizce ben telefonumun ışığını biraz açsam etrafı görür müyüm? Biraz kapalı gibi duruyor çünkü. Ben şöyle komple kapatsam. Şöyle yapalım. Yine bir şey görmek istiyorum çünkü ben. Bir şeyler görebileyim. Dünya görünsün. Ya oğlum. Heh. Telefon bazen bir şey oluyor, anlamıyorum. Burada da suyum var. Kendimi iyi hissetmeliyim. İyi hisset. Ha! Lan ne alaka? Zaten neyse, zaten bir canım vardı. Doğduğum yerden canavar gelmesin sakın. Şöyle şöyle şöyle. 2 saattir oraya. Bak benim şu eski yaptığım ev, yani ev diyebiliriz. Bak Z olunca ya oğlum bir vs alalım dedik ya. Hiç sıkıntı yok dibimde. Yavaş lan. <laughs> Yavaş oğlum. Biriniz ölsün. Zombi sürüsü. Beni bırakın. Hadi bebeğim vs atın diyecektim. Oğlum bir de o ne ya? VS atıyorlar harbiden. Seni peş bırak. Hiç elinde de hiçbir şey yok. Çıplak. Heh. Çıplak elle bana saldırır yani. Kılıç kırılacak birazdan. İskelet değil, güzel. Nasıl geliyor görüyor musun? VS yaptım. VS.
Arkadaşlar olmuyor. Burada doğduğumuz yerde saklanıyoruz. Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Yani ben Minecraft'ta 24 saat kaldım diye düşünüyorum. Bir sabah olamadı. Bekleyeceğim sabah olana kadar burada. Yatak falan bulursam, yatak yapabilirsem. Yani belki. Evet arkadaşlar, yıllar sonra sabah olabildi. Dediğim anda creeper gelmesi. Ya suya niye giriyorsun? Yemin ederim koyun var. Yatak yapmaya gideceğim. Creeper. Yapma yap. Canıma der. Gelme artık. Creeper. Güzel bir zeka. Oğlum koyunu öldürmüş lan benim için. Helal lan sana. Şu topraklar da benim işime yarayacak. At şunu. Şunu da koy buraya. Oğlum envanter doldu. Çok da değil ama. Nerede? Koyunlar mı? Benim için koyun daha önemli. Koyun daha önemli çünkü yatak yapmam lazım. Bir gün daha geçiremem. Sadece bir yatak yapmak için. Videoyu bitireceğim artık ben. Bir tane yatak yapınca bitireceğim. Yatak benim için önemli. Bu haritayı bir daha oynarsam yatak lazım olur. Bir şimdi tahtam var. Tahtaları harcamak istemiyorum. Yatak için. Harcayacağım. Yatak için harcayacağım. Koyun olsa yatak yapacağız. Koyun yok. Saat 12 değil mi? Yok 12. Annem hala uyanmadı. Niye her zaman adamda çekiyorsun diyorsunuz. Böyleyim ben ya. Oyuncu koltuğu gibi. Ben hiçbir şey alamıyorum oyunla ilgili bilgisayar bu oyuncu koltuklarından. Yok anam yok, alamıyoruz.
Ne yapıyorsun oğlum? Koyun arasana. İki tane çiğ koyun eti. Si. Si. Hadi lan öten. Si. Hadi be. Burada iki tane koyun varmış. Önceden çıksaydı bu. İki vuruşta gitti. Ne? Anlamadım. Yatak mı yapabilirsin? Direkt. Direkt arkadaşlar. Bu arada belki kaçabilirim. Tekne yapmak istiyorum. Evet, videonun sonuna geldik. Sonunda bir yatağımız ve bir teknemiz oldu. Like abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Yani güzeldi. Güzeldi. Şimdi kamerada durdu böyle, videoda durdu. Like atıp abone olmuşsunuzdur. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.